Ee, bayram tatilinde nereye gidiyoruz?
<laughs> Bayram tatili nereye gideceğiz?
Akdeniz sahili.
Ben emekliyim. Akdeniz Makdeniz değil. Bizim sınıfa göre değil. Biz halkın yüzde yetmişi yoksulluk sınırının altında. Biz de açlık sınırının altında. yedi bin beş yüz lira emekli aylığı alıyorum. Bunu nereye gidebilirsin? Acaba elektrik, doğalgaz, su parasını mı ödemek, ödeme imkanımız var mı? Onları ödeyemiyoruz. Her gün halk ekmeği uğruna giriyoruz. Bayram bayram bize göre değil, bizim sınıfa göre değil, ezilenlere, yoksullara göre değil. Bayram başka bir sorunuz varsa onunla ilgili. Yani tatil olayı bizim için, ben kırk beş gün sene kırk beş sene sonra ben kendi ülkeme gidebildim, şey, ilime gidebildim, Ardahan'a. kırk beş sene sonra çalıştım, üç bin altı yüz prim günden emekli oldum. Yani vatan haini emeklisiyim diğer ismiyle. üç bin altı yüz prim günden emekli oldum. İlk defa on günlüğüne Ardahan'a gidebildim. Yani kendi ülkeme gidemiyorum. Turistler, Avrupa'da adam turist işçi, yani sıradan işçi. Geliyor üç ay burada yapabiliyor. bin euro getirdiği zaman ben bin euroyu kaç senede biriktirebilirim ki? Anlıyor musun?
Onlara göre iyi ama.
Şimdi benim vatandaş olarak seyahat özgürlüğüm var. Bayram özgürlüğüm var ama paran varsa kurban kesebilirsin. Bunlar uyduruktur. Tamamen halkları uyutmak için, halkın din ve milli duygularını kandırmak için böyle uyduruk bayramlar icat etmişler. Gerçekten biz halklar ancak bizim bir Mayıs bayramımız var. Orta Doğu halklarının Nevruz bayramı var. Biz ancak bu bayramlarda coşku olabiliyoruz. Çünkü birlikte kol kola halay çekebiliyoruz. Diyeceğim şu, bizim tatil olayı e, hayal, yani yoksullar için hayaldir. Bunlar uyduruktur. Akbabalar alıyor yüz dört milyona, yetmiş beş milletvekilleri, bürokratlar, generaller yüz yetmiş beş bin alıyor. Hiçbirinin kapısına asker cenazesi gelmiyor. Kendileri de asker yüksek rütbeli. Şimdiye kadar şehit diyorlar, peygamber mezarına yakın oldular. Kaç tane vekilin, kaç tane işverenin kapısına şehit geldi? En büyük bayrağı bayramlarda onlar asıyor. Bize de gelen de vatan, millet, bayrak, işte şu dedelerimiz Çanakkale, dedelerimiz yoksullar savaşı Çanakkale'de. Onların dedesi o zaman da zengindi, aristokratlar yani. O açıdan bugün savaşa yoksul çocuklar on beş milyon lira veriyorlar Türkiye'de. Git sen Suriye'de savaş, otuz milyon lira sana vereceğiz. Irak Pençe Operasyonuna gönderiyorlar, otuz milyon lira burada on beş alıyorsa ondan sonra öl, şehit geliyor. Sen anası ağlıyor, yeri göğü yırtıyor. Kocası diyor ki ağlama, oğlum peygamberin mezarına yakın oldu. Peki bu zenginlerin şeyleri niye peygamberin mezarına yakın olmuyor? Sadece fakirler mi? Anlıyor musun? Bir de şey dedi ya, fakirlik e, Allah'a yakın olmaktır. Mesela sizler niye? Biz de uzaktan şehir edeceğiz sizlere, siz cennete giderken biz de uzaktan sizi gıpta edeceğiz. Niye siz cennete gitmeyi istemiyorsunuz? Niye peygamberime de yakın olmak istemiyorsunuz? Arkadaşım e, teşekkür ederim. Yani şimdi diyeceğim bu soruların olursa cevap verebilirim.
Tamamdır. Çok teşekkürler amcacığım.
Ben konuşmasam.
Size soralım.
Para mı var bir yere gidelim?
on bir dört yüz oldu. Emekli maaşı artacak. İkramiye verdi.
on bir dört yüzü aldık mı da? Daha alamadık ki. Biz de emekli falan da değiliz yani. Yevmiyeyle çalışan günlükçü insanlarız.
E sizin hakkınız değil mi tatile gitmek Akdeniz sahiline, Ege sahiline?
Maalesef biz sekiz bin lira kira ödüyoruz. Nasıl vereceğiz? Nasıl tatile gideceğiz?
Aldığımız zaten asgari ücret. Nasıl gidelim? Zar zor geçiniyoruz. Tatil neyimize her şey diyor ya. Tatil
Biz sadece çalışmaya mı gelmişiz diyorsun?
Efendim?
Biz sadece çalışmaya gelmişiz diyorsun.
Çalışma aynen. Biz emekçi insanlar ancak, ancak geçinebiliyoruz zaten aldığımızla.
Size soralım.
Yok, teşekkürler, sağ olun.
Rica ederim. Size soralım.
Buralardayız, bir yere gidemiyoruz maalesef. Aldığımız on bir bin beş yüz lira, nereye gidebiliriz ki? Yani onu da yarısını geri alacaklar zaten.
Neden alacaklar?
Neden? Vergiden, zamlardan. Yani önce alıyor, sonra zam olarak bize vermiş oluyor. O yüzden de buralardayız. Gidecek bir yerimiz yok.
Asgari ücret kaç T L olması gerekiyor?
Ya şu anda on yedi on sekiz olması gerekiyordu. Ama maalesef ki vermediler.
beş yüz dolar alacaktı ya. Ne oldu?
Yalan oldu.
Ya niye yalan oldu? Emekliye on beş lira maaş verecekti. Ne oldu? O ne oldu?
O seçim öncesi mi?
O da yalan oldu. Ama bunlar vaat yani. Bu vaatler niye insana veriliyor da sözünden durmuyorlar? Hepsi yalan. Sonra vay efendim niye böyle oldu, böyle oldu. Dolar uçuyor.
Dolar bizim paramız değil.
E sonuçta her şey ona bağlı. Yok efendim bu dolar üzeri alıyor, yok bunu dolar üzeri alıyor. Niye öyle olmuyor? Niye yediğimiz ekmeği, onu bile dolar üzerinden yedi lira oldu şimdi. Bir ekmek. Buyurun. Teşekkürler.
Teşekkür.
Günler. O Bizim hakkımız da bu hayat pahalılığında ancak zenginlerin işidir.
Niye sizin hakkınız değil mi?
Fakirler ne zaman tatil yapmış? Biz şimdiye kadar hep evde geçirmiş, şimdi evde geçireceğiz.
Memlekete gitmiyor musun?
Yok, memlekete de şu anda o imkanları yani bırakmadılar. Eskide senede bir sefer de olsa memlekete gitme şansımız oluyordu ama şu anda dört senedir ben daha gitmemişim. Bundan sonra da biraz zor olur. Çünkü çocukların okuması, servis parası, ondan sonra kira şu bu derken senetlerin yani hiçbir şeye yetiştiremiyorsun yani.
Teşekkür ederiz.
Yemin ederim üç yüz lira. Bak, yemin Bak.
ne kadar?
üç yüz liraya para aldım bak. Ben çalışıyorum, aileme destek olmak için çalışıyorum bak.
Geçiren pantolon altı yüz lira olur mu abla bak?
Bir bak Bak çalışıyorum aileme destek olmak için.
Pantolon altı yüz
Ben kimi kime şikayet edeceksin? Bitmiş. Bu kadar.
Abla sana bir şey diyeyim mi?
Hırsızlık mağazaya bunu almaya Suriyeliler gitti yedi yüz liraya bir pantolon aldı, hiç pazarlık yapmadan direkt alıp gitti.
Bak yemin ederim çalışıyorum, ben haftalık para alıyorum, aileme destek olmak için. Ben bu üç yüz milyon para şimdi evde, evde ne hesap vereceğim anneme babama?
Ne iş yapıyorsun?
Ben mekanikçiyim, ben motor araba yapıyorum ben.
Suriyeliler gibi hırsızlık mı yapalım yani, ne yapalım?
Bir şey okumasın mı?
Valla ben de okumak hakkım, ben okumak istiyordum.
Okumuyor musun?
Yok abi ben okumuyorum, ben okumak vardı.
Niye?
Ben okumuyorum, aileme destek olmak için.
Okulu bıraktın çalışıyorsun.
Evet, çalışmak için.
Ne bakayım, ne oldu eline?
Çalışmaktan abla.
Ne yaptın?
İşte çalışıyoruz, kırıldı abla.
Para lazımmış abla.
Abla sana bir şey diyeyim mi? Şu ülkede Afganlar eşit ben eşitten var ya şu an. Tamam.
Bunları nereye açacaksınız abla?
Ne diyeyim abla ben, sen konuş. Yani her kimin, kimin derdi kime?
bizim mahallede full
Arkasına bak. Ha güzel bir tabela.
Teşekkürler.
Yarın Kurban Bayramı ziyafet var mı yarın?
Yarın ziyafet e, olacak herhalde yani. Olacak büyük ihtimalle.
Sizde? En son ne zaman kırmızı et yedik?
Olacak. Kırmızı et iki gün önceymişti. İki gün önce ama kırmızı et çok pahalı yalnız.
Alabiliyor muyuz?
Valla e, bir hafta önce aldım. E, bir kilo kuşbaşı, e, yarım kilo et. E, bir de tavuk, çok az bir tavuk herhalde beş yüz gram da tavuk. beş yüz elli lira para verdim. A- alabilir miyiz? Mümkün mü artık? Bitti yani. Emekliyiz. Tamamen bizi bitirdi.
İkramiye verdiler.
E, Ya iki, iki bin lira aldık. Ne, ne olacak iki bin lira? Yani yapabileceğiniz bir şey yok ikramiyle. Geldi gibi. Emekliyim. Yiyor mu? Çok iyi o zaman rüyasından görüyor herhalde.
Rüyada mı?
He? Ha, ondan dolayı mı? Çok iyi, çok iyi.
Bonfile de beş yüz lira.
beş yüz, beş yüz lira.
Bonfile beş yüz lira mesela. Ucuz mu? O zaman sen memnunsan biz de memnun olalım o zaman.
Bir mermi, mermi kaç para biliyor musun abi?
Mermi mi? Biz savaşa gitmiyoruz ki, merminin fiyatı bizi ilgilendirmez.
Etrafımız hep dış kuvvetler sarmış.
Maşallah. Biz hiç bu dış kuvvetleri, dış kuvvetlerden önce iç kuvvetlere bakmamız lazım.
Ermenistan, Yunanistan hep düşmanımız.
Onlar bu dünya olduktan beri onlar hep var.
Sıkıyorlar mı bize bunlar ya?
Nasıl hep Yunanistan?
Bunlar her gün sıkıyorlar mı?
Her gün mermi mi atıyorlar bize?
Atmak için bekliyorlar.
Bıraksın da o zaman biz, vallahi ben bıraksın da ben oraya giderim. Gider orada yaşarım yani. Ben, ben Iğdırlıyım. Eskide biz yüz lirayla gider Azerbaycan'dan bir hafta tatil yapardık. Şimdi bizim bir, Azerbaycan'ın bir T L'si bizim on iki T L'miz olmuş.
Kurban Bayramı'nda tatil yok.
He? Kardeş.
Abla tatil olsa ne olacak? Nereye gidebilirsin? Bir bilet bir milyar olmuş. Nereye gideceksin? Tamam tatil olsun. Nereye gideceksin? Para yok. Neyle gideceksin? Para yok ki. Ha, üç parça bir şey almışız. Kaç para gitmiş?
Ne kadar gitti?
Vallahi hep kredi kartına yüklendik. Dur bakalım ay sonu göreceğiz ne kadar gitmiş.
Sen ne iş yapıyorsun abi?
Ben mi esnafım?
Esnafta para çok.
Vallahi yok.
En çok emekli de para.
Vallahi bilmiyorum. Ben emekli olmadım daha. kırk yaşındayım, daha emekli olamadım. Eskide oluyorduk da şimdi zor.
Market gibi.
Yani zor.
Alman emeklisi bizim emekliyi kıskanıyor.
Allah Allah. Vallahi ne güzelmiş.
Böyle ilerlerse var Türkiye batacak abi.
Ne mutlu bize o zaman, bizi kıskanıyorsa ne mutlu. Ama öyle bir şey yok yani. Onu bizi kandırıyorlar. Daha doğrusu bizde de kendilerini kandırıyorlar da. Bu millet de bakıyor işte böyle. Ne yapacağız, nasıl olacak onu da biz de merak ediyoruz.
Ya abi şimdi biz nasıl şeye gidek, tatile nasıl gideceğiz? Herkes tatile gidiyor, ben bu yaşımda çalışıyorum.
Ne iş yapıyorsun sen?
Abla ne yapayım? <laughs> Gülme lan. Abla gidiyorum, çalışıyorum aileme destek olmak için. Gerçekten yani şimdi benim de hakkım değil mi tatile gitmek?
Teşekkür.